Merhaba gençler. Radyolojik inceleme için hastaya verilecek olan pozisyonları bu videoda anlatmaya çalışacağım. Radyolojik pozisyonlar içerisinde geçen bazı terimler vardır. Bunlardan birincisi anatomik düzlemler, planum. Planumun kelime manası düzlem anlamına gelmektedir. Burada görmüş olduğunuz şekilde düzlemler anlatılmaktadır. Üst taraf superior, alt taraf inferior, kırmızı renkli olarak gözüken bir çizgi var. Bu çizgiye göre ön ve arka olmak üzere kişiyi ayıran hattın adı veya düzlemin adı frontal düzlem olarak isimlendirilir. Ayrıca kişinin tam orta yerinden sağ ve sol olmak üzere ikiye ayıran bir düzlem daha vardır ki bunun adı sagital düzlem ya da medyan düzlem olarak isimlendirilir. Yani şu mavi renk olarak gözükmüş olan hattın kişinin tam orta yerinden sağa ve sola ayırmasıyla gerçekleşen düzlemdir. Bir başka düzlem daha vardır ki o da yere paralel olacak şekilde durulduğunda kişiyi orta yerden ikiye bölecek şekilde ayıran düzlemdir ki bunun adı da transvers düzlemdir. Transvers düzlem aynı zamanda incelenecek olan organı da ikiye ayıracak şekilde geçmesidir. Mesela kraniyal yani baş kısmının tam orta kısmından ikiye ayırması alt ve üst olarak yine buna da transvers düzlem olarak isimlendirilir. Ayrıca kişinin sağ ve sol taraf olarak da çekim esnasında geçen terimlerden dexter sağ demek, sinister sol anlamına gelmektedir. Yine anterior posterior olarak adlandırılmış olan kişinin vücudunun ön ve arka tarafı olarak isimlendirilir. Posterior arka, anterior ise öndür. Mesela göğüs bölgesi anterior, sırt bölgesi ise dorsal kısım yani o da posterior olarak değerlendirilir. Elimizin avuç arası kısmı anterior, elin arka tarafı olan veya sırt kısmı ise posterior olarak değerlendirilir. Vücut düzlemleri. Az önce de bahsetmiş olduğumuz gibi buradaki görüntü düzlemi çok daha net bir şekilde göstermektedir. Sagital düzlem dediğimizde nasıldı? Kişinin ortasından ikiye bölen şu siyah renkli olarak gözüken kısım. Yani sağ ve sol olmak üzere ayıran düzlemdi. Diğer adı ise medyan düzlem. Yani sagital düzlemin diğer adı medyan düzlemdir. Bir başka düzlem ise frontal düzlem. Kişinin baş kısmından yani şu düzlem, yani şu hattan geçiyor. Kişiyi ön ve arka olmak üzere ikiye ayıran düzlem frontal düzlem olarak isimlendirilir. Transvers düzlem ise kişinin vücudunu orta yerden ikiye ayıracak şekilde alt ve üst olmak üzere ayıracak şekildeki olan düzlemin ismidir. <clears throat> Radyolojik terimler. Erect, ayakta demektir. Semi-erect, yarı yatar pozisyon. Recumbent ise yatar pozisyon. Supin, sırt üstü yatar pozisyon. Prone ise yüzü koyun yatar pozisyon. Trendelenburg baş aşağı anlamına gelmektedir. Burada verilecek olan ışının yönlerinin ne şekilde olacağını gösteren kısımdır. Frontal projeksiyon. Frontal projeksiyon denildiğinde kişinin önden arkaya ya da arkadan öne olacak şekilde AP veyahut da PA, yani anterior posterior ya da posterior anterior şeklinde filmin yazılmasıyla buna göre çekim işlemi gerçekleşir. Örnek vereyim. Akciğer AP grafisi diye adlandırıldığında akciğerin önden arkaya ışınlanmasıyla filmin çekilmesidir. Yani kişi film tablasına sırt tarafını dayar, göğüs bölgesi film ışınını gönderecek olan tüp kısmına dönük vaziyette kalır. Lateral projeksiyon denildiğinde ise kişinin yan taraftan ışının gönderilmesi, yani kol taraflarından ışının gönderilmesiyle gerçekleşir. Oblik projeksiyon denildiğinde ise kişinin 45 derecelik bir açı olacak şekilde film kasetine yan dönmüş şeklidir. Bunu ilerideki film kasetlerinin yerleştirilmesi, pardon, film çekilmesi esnasındaki görüntülerden daha iyi anlayacaksınız. Dekübitus projeksiyon. Dekübitus projeksiyon denildiğinde burada hastaların röntgen filmi çekilecek olan masaya yatırılmış şekliyle filmlerinin çekilmesidir. İşte supin vaziyette, prone veyahut da lateral vaziyette hasta film çekilecek masaya yatırılarak çekilme işlemi gerçekleştirilir. Dekübitus normalde yatak yarısı anlamına gelirken burada yatar pozisyon anlamına gelmektedir. Aksiyal projeksiyon denildiğinde ise buradaki ışınlamanın ayaktan baş tarafına veya baştan ayağa doğru açısal bir şekilde ışının gönderilmesi anlamına gelmektedir. Kraniyal mesela kraniyal kafa kısmı anlamına gelirken kaudal ayak kısmı anlamına gelir. Gönderilecek olan ışını film üzerine yazıldığında kaudal kraniyal denildiğinde ışın ayaktan baş tarafına doğru, kraniyal kaudal denildiğinde ise baş taraftan ayak tarafına doğru olur. Diyelim ki burada görmüyorsunuz ama şu bölümün bir insan olduğunu düşünün ve şu kısmın ise baş kısmının olduğunda eğer ki verilmiş olan film yazısında denildi ki işte kaudal kraniyal denildiğinde ayak tarafı burada olduğu için gönderilecek olan ışın X ışını tüpü buradan ışını bu şekilde gönderecek. Eğer ki kraniyal kaudal denildiğinde ise gönderilecek olan ışın şu kısımdan ayak tarafına doğru açısal bir şekilde ışın gönderme işlemi gerçekleştirilir.
Vücut hareketleri. Anatomik olarak vücudumuzdaki ekstremitelerin hareketlerine bakıldığında abduksiyon, ekstremitelerin vücuttan merkezden uzaklaştırılması. Adduksiyon denildiğinde ise ekstremitelerin merkeze yaklaştırılması. Bu özellikle ayaklarda çok daha belirgin ve kollarda aynı şekilde özellik gösterir. Vücuttan uzaklaştırılması abduksiyon, yaklaştırılması ise adduksiyon olarak adlandırılır. Bakın bunu daha iyi anlayabilmeniz veyahut da kafanızda kalması için abduksiyon denildiğinde B ve D arasındaki şu mesafe, şuradaki mesafe açık olduğundan bunun uzaklaştırma, şunun ise DD olduğundan yaklaştırma olarak adlandırılır. Kafanızda kalması daha kolay olur. Fleksiyon ise eklemi oluşturan kemiklerin birbirine yaklaştırılması anlamına gelir. Mesela kolda dirsekten bükülerek pazukasına doğru ön kolun gitmesi olayı fleksiyon olarak isimlendirilir. Ekstansiyon ise buradaki olay uzaklaştırmadır. Tam tersi. Ön kolun pazukasından dışarı doğru uzaklaştırılması anlamına gelir. Aynı zamanda diğer bir adı ise bükme olarak da isimlendirilir. Rotasyon, ekstremitenin kendi etrafında döndürülmesi olayıdır. Mesela kolun omuz istikametinden rotasyon şeklinde, yani döndürme şeklinde yapılması rotasyon olarak isimlendirilir. Süpinasyon, kolun el ayası öne bakacak şekilde kişi dikilir vaziyetteyken el ayaları öne bakacak şekilde olması süpinasyon olarak isimlendirilir. Pronasyon kelimesi ise el ayalarının hasta veyahut da insanın dikilme esnasındayken el ayalarının arkaya bakacak şekilde durması pronasyon olarak adlandırılır. Şimdi çekilecek olan filmlerde alınacak olan pozisyonlar. Birincisi, akciğer ve kalp radyografilerinde akciğer PA radyografi çekimi veyahut da pozisyonu. Buradaki olay, çoğunuz akciğer filmi çektirmiştir. Buradaki görüntü kişinin AP grafisi, PA grafisi denildiğinde ne anlama geliyor? Posterior anterior, yani önden arkaya akciğer filminin çekilmesi. Statife yerleştirilmiş olan bukedeki, yani film kasetindeki kasetinin üzerindeki artı işaretini ortalayacak şekilde kişi ön tarafı filme yaslanır. Çenesi yukarıya doğru filmin üzerine konulur ve alttan yukarı doğru film desteklenir. Filmin üst sınırı kişinin servikal omurlarının 7. servikal istikametine hizasına gelecek şekilde film kaseti yerleştirilir. Eller arka tarafta kalça üzerinde yerleştirilir. Omuzların üzerine bastırılarak film üzerine yapışması sağlanır. Bunun bu şekilde yapılmasının sebebi ise akciğerlerin üzerine skapulalarımız yerleşmesiyle süpürasyona, yani görüntü bozukluğuna neden olacağından dolayı bastırma işlemi gerçekleştirilerek akciğerlerin daha net görünmesi sağlanır.
Akciğer lateral radyografi çekimlerinde ise yine aynı şekilde hasta statifin önüne gelir. Yine film 7. servikal istikametine gelecek şekilde yerleştirilir. Artı işareti yan taraftan tam ortalayacak şekilde kişi kollarını baş üzerine fleksiyon yaparak yerleştirir. İki elini de birbirine bağlayacak şekilde yerleştirilir. Omuz kısmı statife tam olarak dayanmış olur. Ve neticesinde de görüntü bu şekilde oluşmasına vesile olur. Şimdi akciğer sağ oblik radyografi çekimleri. Obliği az önceki geçen terimler içerisinde vardı ya. Orada işte 45 derecelik açı diye söylemiştik. Oradaki olay da şudur. Kişi kendisini bukeye yaslar. Bukeye yasladıktan sonra ise gövdesini bukeden bir miktar ayırır. Yani çekilmeyecek, diyelim ki işte şu şekilde söylüyor. Sağ taraf filminden uzaklaştırılır. Burada ne demiş? Sağ oblik olarak isimlendirmiş ya. Sağ tarafı bukeye dayanır, sol tarafı ise uzaklaştırılır. Eğer ki bu olay sağ değil de sol oblik olsaydı bu sefer sol kısmını bukeye dayayacaktı. Sağ kısmını uzaklaştırma işlemi 45 derecelik bir açı oluşturarak çekecekti. O yüzden artı işareti yan taraftan değil, ortadan da değil, tam böyle açısal bir çizgi oluşturmasına vesile olacak şekilde çekilmesi işlemidir. Bu da akciğer sol oblik. Bu sefer ne yapmış? Sol kısmını bukeye dayamış. Daha sonra ise sol kısmı, sağ kısmını ise ön tarafa doğru geçirerek 45 derecelik bir açı oluşmasını sağlamıştır. Apikolordotik radyografi çekimlerinde hasta pozisyonu. Bu pozisyonda biraz daha sanki anterior posteriormuş gibi bir görüntü gerçekleşiyor ama buradaki olay o şekilde değildir. Burada kişi omuz kısımlarını bukeye dayar. Daha sonra ise karın ya da işte kalça kısmını ileri doğru getirerek bukeden yaklaşık 30 derecelik bir açı yapacak şekilde yerleşmesi gerçekleşir. Film kaseti yine 7. servikal istikametine gelecek şekilde yerleştirilir. Farklı bir film yöntemi ise lateral dekübitus radyografi çekimlerinde hasta pozisyonu. Buradaki pozisyonda hasta Röntgen masasına yatar pozisyonda yerleşir. Çekilecek olan filmin görüntüsünün film kasetine düzgün bir şekilde çıkabilmesi için sedyeden bir miktar yukarıya yükseltmesi için alt tarafına bir malzeme yerleştirilir. Bu sünger veyahut da yastık da olabilir. Film kaseti ise bukkeye yerleştirilmez, statife yerleştirilmez. Arka tarafına hastanın film kaseti yerleştirilir. Hastanın baş kısmına kollarıyla beraber ense kısmına yerleştirildikten sonra lateral dekübitus radyografi çekim işlemi gerçekleştirilir. Burada dikkat edilmesi gereken sedyenin üstüne mutlaka yükseltici bir malzeme konulması, film kasetinin ise arka tarafına hastanın vücuduna dayanacak şekilde olmasından kaynaklanır. Mikrofilm radyografi çekimlerinde hasta pozisyonunda ise burada yapılması gereken işlem nasıl akciğer filmi çekiliyorsa, AP veyahut da PA radyografisi çekilme işlemi gerçekleşiyorsa aynı şekilde pozisyon aldırılır. Çekecek olan film makinesi tarafından çekim işlemi gerçekleştirdikten sonra küçük bir yapıya dönüşmesi sağlanır. Yani verilecek olan pozisyon aynı şekildedir. Akciğer grafisiyle aynı pozisyonda fakat mikrofilm olarak